Merhabalar değerli izleyenler, bir kez daha iyi bayramlar diliyoruz. Gönüllerdeki Bayram programıyla karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikteyiz. Kendisiyle eski bayramları, günümüzdeki bayramları, çocukluk anılarını, mesleki hayattaki anılarını, unutamadıklarını, her şeyi konuşacağız. Bugün farklı bir Kemal Kılıçdaroğlu profilini ekranlardan sizlere yansıtmaya çalışacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun.
İyi bayramlar dileyelim bir kez daha.
İyi bayramlar dileyelim. Bütün izleyicilere iyi bayramlar dileyelim. Umarım huzur içinde, barış içinde güzel bir bayram geçirirler. Komşularıyla, yakınlarıyla, akrabalarıyla, kahvedeki arkadaşlarıyla huzur içinde bir bayram geçirmelerini isterim bütün yurttaşlarımın.
Sizin huzur içinde geçen bayramın yanı sıra bir de yoğun geçen bayram programları var.
Evet. Evet. Evet.
Alıştınız mı? Aileniz alıştı mı? Öncelikle onu sorayım. Bayramlar aileden uzak geçiyor galiba biraz.
Şöyle e, siyasete atıldıktan sonra e, bizim normal yurttaşlar gibi bir hayatımız maalesef olmuyor. İşte geleni, gideni, gezileri, e, olaylar oluyor, olaylar konusunda düşünme, görüş alma. E, bütün bunların hepsini bir arada düşündüğünüz zaman e, kendimize ayıracak zamanı çoğu zaman bulamıyoruz. Bu bütün siyasetçiler için geçerli. E, biz normal böyle herkesin günde üç kez yemek yediği gibi yemek yiyecek zaman bulamayız. Herkesin rahat oturup bir çay içtiği bir ortamda biz oturup çayımızı içemeyiz. Böyle bir yoğunluğumuz var. Çünkü siyaset halka adanmışlıktır. Halk için çalışıyoruz, vatandaş için çalışıyoruz, onun mutluluğu için çalışıyoruz. Ee, bu işe girenlerin ana görevi budur. Siyasetçi cebini doldurmayacak, vatandaşın cebi dolacak.
Peki bu noktada eşiniz hanımefendi alışmıştır ama çocuklarınız veya torununuz bu anlamda biraz...
Dolacak.
Peki bu noktada eşiniz hanımefendi alışmıştır ama çocuklarınız veya torununuz bu anlamda biraz sitem ediyorlar mı?
E diyorlar, ilginç bir e, olay anlatayım. E, geçenlerde Antalya'ya gittim. Torunum duymuş, annesine söylemiş, demiş ki anne demiş, e, dedem gelecek, bize de bir konuşma yapacak mı demiş. <laughs> Çünkü onun belleğinde kalan işte siyasetçi konuşur.
Mikrofonu alır eline.
<laughs> Evet, bize de bir konuşma yapacak mı demiş buraya geldiğinde. Böyle güzel bir espri olmuş.
Peki şimdi günümüzdeki bayramlara geleceğiz ama Tunceli'ye gidelim, eski bayramlara gidelim.
Evet.
Ee, özlüyor musunuz o bayramları? Fark var mı?
O bayramları özlüyorum tabii. Ee, Van'ın Erciş kazasında ilkokula başladım. Ee, bir yıl Tunceli'de okudum, dördüncü sınıftı. Beşinci sınıfı Bingöl'ün Genç ilçesinde bitirdim. Ortaokulu orada okudum. Bayramlar şöyleydi, sabahleyin kalkardık, büyüklerimizin ellerini öperdik. Ee, elimize küçük bir torba alırdık. Ee, bütün komşuların kapısını çalardık.
E, elimize küçük bir torba alırdık. E, bütün komşuların kapısını çalardık. Bayramınız kutlu olsun derdik ve onlardan şeker toplardık. E, her evde e, aşağı yukarı böyle alışkındı buna zaten. Çocuklar için şeker hazırlarlar. E, tabi bu arada kaçak kaçak e, bayramlarda sigara da içerdik. Erkekliğimizi kanıtlamak için. E, bu tür şeyler aşağı yukarı Anadolu'nun her tarafında vardır. E, güzel olur e, bayramlar. Büyükleri gördüğümüz zaman caddede yürürken hiç tanımasak bile gider elini öperdik. Onlar bazen bize harçlık verirlerdi. Para aldığımız zaman çok mutlu olurduk. E, bunlar Anadolu'da bizim yaşadığımız güzellikler. Bugün aynı güzellikler Anadolu'da var mı? Kentleşme süreci yoğunlaşınca e, bunlar büyük ölçüde kayboluyor. Hele büyük kentlerde gidip komşunuzun e, kapısını çalıp hani e, iyi bayramlar diliyorsunuz, bazen bir araya geliyorsunuz ama çocuklar eskiden olduğu gibi böyle sokaklarda, caddelerde daha özgürce dolaşıp şeker toplayamıyorlar.
Peki baktığımız zaman çok harçlık toplar mıydınız ee, kardeşler arasında? Peki baktığımız zaman çok harçlık toplar mıydınız ee, kardeşler arasında? Çünkü yedi kardeşsiniz diye biliyorum.
Evet, yedi kardeş.
Ee, bir şey oluyor muydu? Sen çok topladın, sen az topladın.
E, oluyordu. E, bir kardeşimiz daha fazla e, para almışsa onu bize getirir gösterirdi. Biz de tabii ya keşke biz de alsaydık diye içimizden geçirirdik ama sonuçta bayram tabii.
Peki baktığımız zaman o tadlar, o güzellikler şimdi kentleşmeden, modern hayattan dolayı biraz uzaklaştık diyebiliriz.
Evet.
Ee, bu fark böyle devam edecek mi yoksa önümüzdeki dönemlerde sizce kapanır mı? Eskiye dönüş olur mu bu anlamda, o zevki, o güzelliği tatmak anlamında?
Dünya değişiyor tabii, toplumlar değişiyor, kültürlerimiz yenileniyor, değişiyor, e, teknoloji değişiyor, İnsanoğlu bu teknolojiye adapte oluyor. Eskiden mektup yazardık ama ben son mektubu ne zaman yazdığımı hatırlamıyorum. Artık bilgisayar başına oturuyorsunuz, ileti gönderiyorsunuz.
Kime yazmıştınız peki?
Hiç hatırlamıyorum, ee, hiç hatırlamıyorum.
Onu hatırlıyorum.
En son...
Eşinizle mektuplaşma oldu.
Tabii var, eşimle mektuplaşma var, var tabii. Onların tamamını saklıyoruz ama o zaman daha e, bu şekilde bilgisayarlar yaygınlaşmamıştı.
Hangi süreçte siz o zaman memlekette misiniz? Askerlik dönemi mi yoksa Fransa dönemi mi?
E, Fransa'ya eşimle beraber gittik.
Hepsini.
E, evliydim o zaman. E, e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda evlendim. E, dolayısıyla o yetmişli yıllarda yetmiş birde mezun oldum. E, üniversiteden aynı yıl hesap uzmanlığı sınavını kazandım, oraya girdim. Arkasından bir askerlik oldu. E, askerlik yaptığımda e, yetmiş dörtte evliydim artık.
O mektuplaşma oldu.
E, evet, mektuplaşma o süreç içinde oldu. Nişanlanırken e, o süreç içinde tabii e, her e, nişanlının yaptığı gibi bizler de mektuplaştık tabii.
Fransa anılarına döneceğim ama askerlik anılarına ve o mektuba geçmek istiyorum. Ee, unutamadığınız bir anınız var mıdır o döneme ilişkin? Eşinizle geçen aranızda mektuplaşmalar dahil ve askerlik dönemine ait.
E, tabii herkesin e, anıları var bizim. E, tabii herkesin e, anıları var, bizim de anılarımız var tabii. E, Sevdiğiniz birisinden mektup gelirse e, hoşlanırsınız. Hele hele e, nişanlınızdan bir mektup bekliyorsunuz. O mektup gecikirse kafanıza bir çengel olarak kalır. Neden gecikti mektup diye. Sonunda çünkü telefon da bu, bu kadar yaygın değildi. Cep telefonu falan hiç yoktu. E, dolayısıyla tek e, haberleşme aracı mektuptu. O mektupların şöyle bir güzel özelliği var. Bütün samimi duygularınızı karşı tarafa aktarıyorsunuz. Sevginizi, dostluğunuzu aktarıyorsunuz. O da aynı şekilde samimi duygularını aktarıyor. E, tabii bir e, hasretlik dediğimiz bir kavram var tabii o süreç içinde. Bunu da yaşıyoruz. E, sonuçta hepimiz insanız tabii.
Askerlik İzmir.
İzmir e, Bornova'da askerlik yaptım. Kısa süre askerlik yaptım orada. E, elli üçüncü Er Eğitim Tugayı'nda uçak savar topçusu olarak e, askerlik yaptık. E, üç arkadaşımız beraber arkadaşımız beraber üç arkadaş beraber gitmiştik. E, teslim olmuştuk. Bize görev verilmişti. Şu, şu gün gelin teslim olun diye. O gün gidip e, teslim olmuştuk. E, her birimiz ayrı ayrı yerlere e, görevlendirildi. İşte ben e, uçak savar topçusu, bir başka arkadaşımız başka bir yerde ama eğitimden sonra tekrar bir araya buluşup e, sohbet edebiliyorduk. Askerlikte unutmadığım bir anım var.
Onu paylaşalım.
E, bir gün akşam içtima, genç bir teğmen e, işte bize askerlikle ilgili düşüncelerini aktarıyor. E, bir arkadaşımız çıktı şunu söyledi. E, bu askerliğin mantığı yoktur dedi. Böyle şey olur mu dedi. Böyle bir itiraz yaptı. Genç teğmen e, unutamadığım bir e, yanıt verdi. Dedi ki askerliğin mantığı yoktur tabii dedi. Yani sizin düşündüğünüz anlamda askerliğin mantığı yoktur. Düşman tepede e, mitralyözü koyacak. Ben size mantığı yoktur. Düşman tepede e, mitralyözü koyacak. Ben size yürü dediğim zaman siz yürüyeceksiniz. Ve siz yürüyorsunuz dedi. Askerlik budur dedi. Oysa oturup düşündüğünüz zaman ya ben yürürsem kurşun gelecek, ben işte yaralanacağım veya öleceğim, ben niye gideyim diye düşünürsünüz. Dolayısıyla askerliğin kendine özgü mantığı vardır. Sivil hayatla asla e, kıyaslanamaz bu. Kuralları budur. Bütün dünyada böyledir dedi ve siz bu kurallara uymak zorundasınız. E biz de tabii sonuçta askerliğimizi kısa süreli yaptık.
Peki bu anlamda bugünlerde askerliğin on iki aya inmesi durumu var. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, askerliğin e, kısalması doğrudur. E, askerlikle ilgili daha sağlıklı, daha tutarlı kararlar almamız gerekiyor. E, askere giden insanın sivil yaşamda eğer işi gücü varsa, üretim yapıyorsa onu bir süre üretimden koparmış oluyoruz. E, belki askerliği zaman içerisinde daha profesyonel bir yapıya dönüştürmek gerekiyor. Bunu e, rahmetli Turgut Özal da e, dillendiriyordu.
Daha profesyonel bir yapıya dönüştürmek gerekiyor. Bunu e, rahmetli Turgut Özal da e, dillendiriyordu. Daha farklı bir konsept içinde askerliği ele alıp değerlendirmek gerekiyor. E, Türkiye'nin e, doğal olarak her ülkenin olduğu gibi Türkiye'nin güçlü bir orduya ihtiyacı var. Daha dinamik, daha atak bir orduya ihtiyacı var. Daha iyi donanımı e, sağlanmış bir orduya ihtiyacı var. E, bu zaman içinde olabilir. E, askerliğin kısalmasının bizim açımızdan büyük e, yararı var. Hem tasarruf, daha fazla tasarruf yapmış olabiliriz. Askerliği daha güçlü bir hale e, kurumsal olarak getirmiş olabiliriz. Bunun çok iyi düşünülmesi, altyapısının oluşturulması, ona göre karar alınması gerekiyor.
O zaman günümüzdeki bayramlara gelelim. Oturduğunuz sofrada, bayram sofrasında veya ziyaretlerde görmek istediğiniz tatlılar açısından hangisini en çok görmek istersiniz? En çok hangisini seversiniz?
E, ben sütlacı çok severim.
Sütlaç.
E, sütlacı çok severim, evet. E, dolayısıyla görmek istediğim en güzel tatlı sütlaç. E, hafif e, bir tatlı. E, bana göre de çok güzel bir tatlı. Evet.
O zaman evinize gelenler sütlaç. O zaman evinize gelenler sütlaçla ikram edilir.
Çok fazla e, ben tabii sütlacı seviyorum ama e, genelde şu var tabii ya, baklava ikram ediliyor, işte börek ikram ediliyor, çay ikram ediliyor, kahve ikram ediliyor. E, dolayısıyla e, biz genel beğeniye bakıyoruz. E, benim tercihlerime göre oluşmuyor tabii. E, baklava tabii bizim e, tatlı geleneğimizin çok önemli bir unsuru. Hele Antep baklavası olursa e, çok daha güzel olur. E, o bazen gönderiliyor. E, biz de onu konuklarımıza ikram ediyoruz geldiklerinde.
Peki kurbanı ne yaptınız? Kızılay'a galiba verdiniz diye biliyorum ama.
Evet, e, Kızılay'a e, verdik. Kızılay e, başkanıyla konuştum. E, hatta sordum kendisine, Gazze'de e, sizin çadırınız var mı diye. Evet, Gazze'de sabit bir yerimiz var. E, oradaki e, Gazze'lilere, Müslümanlara yardım yapıyoruz. E, biz de kurban bağışımızı oraya yaptık. E, onlar kavurma haline getiriyorlar. E, ve gerçek e, onlar kavurma haline getiriyorlar. E, ve gerçekten de yoksullara dağıtıyorlar.
İhtiyaç.
E, bundan çok mutlu olduğumu ifade ettim. E, hatta şöyle bir de konuşma oldu. Yani e, hacca giden vatandaşlarımız var. E, çoğu zaman kurban kesiyoruz ama bu kurbanlar çoğu zaman gömülüyor toprağa. Oysa dünyada milyonlarca yoksul ve aç insan var. Kızılay bu konuda çok örnek bir davranış sergiliyor aslında. Kurbanı alıyor, kesiyor, duasını yapıyor, kavurma haline getiriyor ve üç yüz altmış beş gün yoksulun sofrasına bir eti getirip bırakabiliyor. Ben dedim ki acaba e, hacda kesilen kurbanlar ile ilgili olarak da böyle bir çalışma yapabilir misiniz? Dedi ki bizim bu e, çalışmamızdan sonra Suudi Arabistan'dan bize bir teklif geldi.
Biz de yapalım dedi.
Acaba burada da yapabilir misiniz diye. Onlar bir proje hazırlamışlar, göndermişler. E, bu projeye uygun kesimhane ve diğer yerler hazırlarsanız e, soğuk hava deposu, biz aynısını yapabiliriz ve bütün dünya biz aynısını yapabiliriz ve bütün dünyaya günün üç yüz altmış beş günü kurban etini gönderebiliriz diye. Öyle bir proje üzerinde çalışıyorlar. Çok mükemmel ve güzel bir şey.
Umarım hayırlara vesile olur diyelim. Peki Kılıçdaroğlu soyadı aslında Karabulut'tu.
Evet. Evet.
Karabulut'tan Kılıçdaroğlu'na geçişi anlatalım. Zira köydeki herkesin galiba soyadı Karabulut'muş.
Ee, evet, e, ailemizin soyadı Karabulut'tu. Yani orijinal soyadı, Cumhuriyet'ten sonra aldığı soyad ama e, her, çok kalabalık bir aileyiz biz. Mesela e, yedi tane Mehmet Karabulut var. on tane diyelim Hüseyin Karabulut var. Böyle çok e, yaygın bir e, isim var Anadolu'da bildiğimiz isimler. Soyad da aynı olunca rahmetli babam e, soyadını değiştirmek istemiş. Biz o zaman çocuğuz tabii. Kılıçdaroğlu e, yaptı soyadını. O da, hatta eleştirdiler beni. Vay efendim Karabulutken niye Kılıçdaroğlu yaptı? Sanki ben yapmışım gibi. Rahmetli babamın tercihiydi. Biz de çocuğuz zaten, otomatikman değişiyor. Soyadımızdan memnunuz ama aile yapmışım gibi. Rahmetli babamın tercihiydi. Biz de çocuğuz zaten, otomatikman değişiyor. Soyadımızdan memnunuz ama ailemiz yine Karabulut var. Amcamların soyadı Karabulut. Onlar bizim büyüklerimiz. Gördüğümüz zaman ayağa kalkarız. Saygısızlık yapmayız. Bayramda, seyranda veya karşılaştığımızda elini öperiz, saygıda kusur etmeyiz.
Peki o dönemlere gidersek çocukluk da galiba işte bahsettiğiniz önce farklı illerde geçmiş.
Evet.
Aslında bugünkü yoğunluğa da biraz alışıksınız o dönemden.
Evet.
Üç çocuğunuz var.
Evet.
Çocuklarınızla olan ilişkileri anlatalım. Bir de torun var galiba.
Evet.
Çocuklar Galatasaraylı, siz Fenerbahçeli, torun.
Ee, dediğiniz gibi e, üç çocuğum var. Üçü de İstanbul doğumlu. Zeynep Kamil doğumlu. Zeynep Kamil Hastanesi'nde doğdular. Ee, üçü de Galatasaraylı. Çünkü o çocuklar böyle hafif konuşmaya, dillenmeye ilkokula gittiler. O ara Galatasaray üç kez arka arkaya veya dört kez şampiyon oldu. Bizim bir komşumuz vardı, koyu Galatasaraylı. Ee, işte çocuklara atkılar, şapkalar, bereler derken çocuklar Galatasaraylı. Ee, işte çocuklara atkılar, şapkalar, bereler derken çocuklar Galatasaraylı oldular. Mutluyuz. Ben de hanım Fenerbahçeliyiz. Torun da e, büyük bir olasılıkla Beşiktaşlı olacak herhalde.
Dönüş olmaz mı Fenerbahçe'ye?
Efendim?
Fenerbahçe'ye geçiş olmaz mı? Bir çalışmanız olacak mı yoksa?
E, yok hayır. E, çocuk aslında e, Çocukluğunda geçen olaylardan etkilenip bir takımı tutuyor. Ben hangi gerekçeyle Fenerbahçe'yi tuttuğumu çok iyi bilmiyorum ama o dönem demek ki çevredeki arkadaşlar falan hep Fenerbahçeli. E biz de o çerçevede Fenerbahçeli olmuşuz.
Peki bu yoğunluğa baktığınız zaman ailenize, eşinize, çocuklarınıza vakit ayırmayı istiyorsunuzdur. Mesela bir sinemaya gitme, bir gidip çay bahçesinde bir çay içme oluyor mu, yoksa çok uzun zamanlar mı oldu bunun olmayalı?
Evet. Doğrusunu isterseniz e, geçen geçen Ramazan'da bir kaçamak yaptık eşimle beraber.
İstiyorlardır.
E, Ankara'da Hacı Baba var. Hacı Baba'ya gittik. Orada bir e, e, iftar açtık. İftarımızı orada yaptık. E, çok fazla yaygın, yoğun böyle bir e, e, iftar açtık. İftarımızı orada yaptık. E, çok fazla yaygın, yoğun böyle e, bir geziye, bir sinemaya, bir çay bahçesine gidip oturma şansımız maalesef çok fazla yok. E, arada bir eğer bir yerlere gidebiliyorsak bundan mutluluk duyuyoruz.
Mesela her gün bir siyasetçi olmanın zor yanları bu yoğunluğun yanı sıra her gün yüzlerce, binlerce kişiyle karşılaşabiliyorsunuz. Bu anlamda beslenmenize nasıl dikkat edebiliyorsunuz ve kıyafet seçimlerinizde eşinizin dahli var mı, yoksa çevrenizdeki bu anlamdaki yardım alıyor?
E, her, her şunu söyleyeyim, her erkeğin üzerinde e, kadının etkisi vardır. Her ne kadar çok e, kazağız falan diyorsak da sonuçta evde hanımın sözü geçiyor. Bizim evde de o.
Başbakan evde Selvi Hanım.
<laughs> Evet, evet, evet. Dolayısıyla onun sözü geçiyor. Ee, bir şeyler yaptığımız zaman e, yanlış bir şey diyelim, e, onun itirazlarıyla hemen karşılaşıyoruz. Siyasette de oluyor. Bazen bir şeyler oluyor, beni de sert şekilde eleştirebiliyor, eleştiriyor da zaten. E, dolayısıyla evde diyoruz. Siyasette de oluyor. Bazen bir şeyler oluyor, beni de sert şekilde eleştirebiliyor, eleştiriyor da zaten. E, dolayısıyla evde demokrasi var. Kadın egemenlikli bir demokrasi var evde, öyle diyelim. E, hanımlar e, gerçekten daha titiz oluyorlar. E, yemeğin hazırlanması, evin temizliği, e, günlük sorunlar, çocukların sorunları, bizim sorunlarımız, bütün bunlarla ilgileniyorlar tabii. Eşim de ilgileniyor. E, kendisine tabii her zaman şükran borçluyuz. Her erkeğin e, şükran borçlu olduğu gibi.
Peki şimdi yerel seçimler yaklaşıyor. Seçimler öncesinde bu koşturma artacak.
Evet.
Referandumda, genel seçimlerde ve bir önceki yerel seçimlerde siz aileden uzak olarak bu tempoyu yaşamıştınız.
Evet.
Hani olur ya, vekillerle bir kamp dönemi geçirilir seçim öncesi hazırlık. Bu anlamda ailenizi dört beş gün bir seçim maratonu öncesinde ayırmayı düşünüyor musunuz? Yoksa başladık gidiyor musunuz diyorsun?
Eğer e, öyle bir ortam olursa tabii e, çok sevinirim. Öyle bir e, ara ara dönem yaratabilirsek, üç dört günlük bir dönem yarat ara ara dönem yaratabilirsek, üç dört günlük bir dönem yaratabilirsek, e, geçen e, tatilde e, Kaş'a gittim, Antalya Kaş'a gittim.
Zor gözüküyor. Zor gözüküyor.
Orada üç gün bir tatil yapma imkanımız oldu. Güzel dinlenme imkanımız oldu. Dinlenme derken daha sağlıklı, oturup hem düşünme hem konuşma, e, belki çevreyi, belki hayatı, belki siyaseti daha rahat sorgulama imkanı buluyorsunuz. Yoksa siyasetçinin dinlenmesi oturup böyle akşama kadar başka bir şey düşünmek değil.
Mümkün değil.
Yine sonuçta ülkeyi düşünüyorsunuz, insanı düşünüyorsunuz, insanların sorunlarını düşünüyorsunuz. Gazeteyi açtığınız zaman eğer orada olumsuz bir haber varsa kaygı duyuyorsunuz, telefon ediyorsunuz, arkadaşları görevlendiriyorsunuz. Yani bizim dinlenmemiz öyle bildiğimiz dinlenme değil.
Aile de buna alıştı diyorsun.
E, aile de alıştı buna, evet.
Peki o zaman şimdi eskilere baktığımızda eski bayramlarla kıyasladık da eski siyasette günümüzdeki siyaseti biraz kıyaslarsak bir siyasetçi, bir genel başkan olarak nasıl bir siyaseti özlüyorsunuz, istiyorsunuz, arzuluyorsunuz? Genel eski bayramlarla kıyasladık da eski siyasette günümüzdeki siyaseti biraz kıyaslarsak bir siyasetçi, bir genel başkan olarak nasıl bir siyaseti özlüyorsunuz, istiyorsunuz, arzuluyorsunuz genel anlamda?
Cumhuriyet Gazetesi'nde unut, e, unutmadığım bir fotoğraf vardı. E, İnönü ile Demirel'in el ele tutuşmaları ve siyasette bahar diyen, böyle yanlış hatırlamıyorsam bir manşet vardı. E, bu o dönem için bana göre çok önemli bir fotoğraftı. Biri ana muhalefet partisinin e, genel başkanı, öbürü başbakan ama ikisi el ele. E, dolayısıyla ülkenin sorunlarını e, en azından konuşuyorlar ama e, bu birlikteliği gösterebiliyorlar. E, geçmişte e, bu tür tabloları çok yaşadık. Günümüzde biraz daha sert e, bir siyaset anlayışı egemen ve bu topluma da yansıyor. Kahvedeki vatandaşa da yansıyor. Oysa siyasetçinin amacı ne? Vatandaşın huzur içinde yaşaması. Vatandaş huzur içinde yaşayacaksa bunun birinci koşulu siyasetçilerin ne? Vatandaşın huzur içinde yaşaması. Vatandaş huzur içinde yaşayacaksa bunun birinci koşulu siyasetçilerin yan yana geldiğinde en azından tokalaşmaları, en azından birbirlerine selam vermeleri, en azından gülümsemeleri. Biz bunu yapmıyoruz. Yani geçen gün e, bir cenaze, cenaze töreninde Sayın Köseoğlu'nun, Allah rahmet eylesin, cenaze töreninde iki liderin, Erdoğan'la Sayın Bahçeli'nin e, tokalaşmamaları e, beni gerçekten üzdü. Bir cenaze töreni orası. E, bir ölen insanın arkasından hayır dua ediyorsunuz. E, dolayısıyla en azından Onun anısına saygı duyarak merhaba demeleri gerekirdi. Bir tokalaşmaları gerekirdi ve elini uzatacak ilk kişinin de başbakan olduğunu kimsenin unutmaması gerekir.
O zaman bu anlamda da bir çağrı olarak da nitelendirebilir miyiz? Yerel seçimler öncesinde mitinglere, meydanlara çıkmadan önce eski o özlenen tabloyu yeniden kazandırmak adına.
Tabii öyle olması lazım. Yani toplumu geren bir siyaset anlayışının ülkeye hayır getirmediğini hepimiz biliyoruz. Zarar getiriyor. Toplumu germemeliyiz. Farklı düşüncelerimiz elbette olacak. Elbette ki birbirimizi eleştireceğiz. Bu gayet doğaldır zaten. İnsanlar düşünün, en çok nerede eleştiri konusu olurlar? Kendi evlerinde. Kendi evlerinde. Ama hiçbir zaman yani karı koca arasındaki ilişkilerde tartışma olur, eleştiri olur. Ama hiçbir zaman bu e, bir kan davasına dönüşmez. Dönüşmemelidir de zaten. Genel kural budur zaten. E sonuçta siz çocuğunuz var, çevreniz var, komşunuz var, akrabanız var. Yani o mutlu havayı, güzel havayı yakalamak ve sürdürmek zorundasınız. E, siyaset de böyle bir şeydir. Siyaset bir uzlaşma kültürüdür. Demokrasi de bir uzlaşma kültürü üzerine inşa edilir. Düşüncelerimiz farklı olabilir ama bir ortak paydamız vardır. Nedir ortak paydamız? Vatanımızdır, bayrağımızdır, milletimizdir, toprağımızdır, insanımızdır. Bunlar bizim ortak paydalarımız. Bu ortak paydalar üzerinden bir siyaseti şekillendirmeliyiz. Yani gövdeyi güçlü tutmalıyız. Dallar farklı olabilir. Gövdeyi budamazsınız hiçbir zaman. Ama dalları bu, budarsınız. Daha yeni dallar çıkar, yeni filizler çıkar. O ana gövdeyi güçlendirir. Bizim siyasette yapmak istediğimiz de bu olmalı.
Bu anlamda o zaman gergin bir tartışma olduğunda, söylem olduğunda hem kendi içinize işte keşke bunu söylemeseydim dediğiniz oluyor mu veya üzüldüğünüz oluyor mu? Hani siyasi anlamda bir eleştiri geliyor ama bu keşke bunu söylemeseydi.
E oluyor tabii şimdi, madem ki bayram için yapıyoruz bunu ve doğruları söyleyeceğiz, tabii oluyor yani sonuçta e, biz de zaman zaman e, sert söylemlerde bulunuyoruz. E, bundan kaçınmak gerekiyor. Kaçınmak gerekiyor.
Efendim son olarak evde Kemal Kılıçdaroğlu nasıldır? Güler yüzlü, esprili yoksa genel başkan ağırlığını koruyan bir Kemal Kılıçdaroğlu var mıdır? Onu merak ediyorum.
Evde çok sessizim. Çok fazla konuşmam. Konuşma yetkisi tümüyle eşimdedir çünkü. Onlar konuşurlar zaten. Ee, olabildiğince rahat etmemi sağlarlar. Zaten yorgun geliyoruz eve.
Kaç saat uyuyorsunuz pardon?
Emin olun o konuda e, günden güne değişir. Bazen üç saat bile uyumayız. Bazen sekiz saat uyuruz. Koşullara bağlı, yere bağlı, zamana bağlı ama böyle bir siyasetçi yatağa uzanıp huzur içinde ben şöyle bir deliksiz uyku uyuyayım, böyle bir şansınız yoktur. Böyle bir şansınız yoktur. Ama şunu söyleyeyim. Her akşam başımı yastığa koyarken Bir vicdan muhasebesi yaparım. Bunu yapmak zorundayım. Huzur içinde yatmak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Huzur içinde yatmak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. İnsanınıza saygı duyuyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Eğer o gün iyi bir şeyler yapmışsanız huzur içinde yatarsınız.
Çok önemli.
Siyasetçi çok rahat bir insan değildir. Her olay siyasetçiyi üzer veya sevindirir. Sevinirken hepimiz seviniriz. Acıları çoğu zaman paylaşmayız. Acıları da paylaşmalıyız. E, topluma huzuru egemen kılmalıyız. Yani bu toplum huzurlu olmalı, rahat olmalı. Nasıl bayramda birbirimizi kucaklıyorsak, küsler barışır bayramda bir araya gelirler. Emin olun bu çok güzel bir şeydir. Bizim iyi bir hasletimizdir sonuçta. E, birbirimizi kucaklamak, birbirimizi sevmek, komşularımıza e, selam vermek, e, merhaba demek, onlarla oturup arada bir sohbet etmek. E, bu güzel bir şey. Güzel bir şey.
Bayram mesajınızı alalım o zaman son kez noktalayalım.
Bu vesileyle bizi izleyen, arada bir sohbet etmek, e, bu güzel bir şey. Güzel bir şey.
Bayram mesajınızı alalım o zaman son kez noktalayalım.
Bu vesileyle bizi izleyen bütün yurttaşlarımı, ama bütün yurttaşlarımı, inancı ne olursa olsun, rengi ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, hepsine ama hepsine selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Yaşı benden büyük olanların hepsinin ellerinden öpüyorum. Yaşıtım olanları kucaklıyorum, çocukların gözlerinden öpüyorum. Onları e, Türkiye'nin ayrılmaz parçası olarak görüyorum. Beraber kucaklaşacağız, birbirimizi seveceğiz. Sevgi üzerine güzel bir e, Türkiye kuracağız. Buna inanıyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim.
Tekrar iyi bayramlar.
Sağ olun efendim.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikteydik. Gönüllerdeki bayramı konuştuk. Eskiye gittik. Günümüzdeki bayramlardan dem vurduk. Güzel bir sohbet olduğunu, keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Bugün hiç duyulmayan, hiç bilinmeyen özellikleriyle Kemal Kılıçdaroğlu profilini ekranlarınızdan yansıtmaya çalıştık diyelim. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım sizler de keyif almışsınızdır diyerek tekrar iyi bayramlar diyerek programımızı noktalıyorum. Hoşça kalın.